Hazır mısın? Gidelim mi?
Savi, nazar demiştin. Cidden mi?
Eğer biri sana bir daha kötü gözlerle bakarsa dayanamam. Uzun zaman sonra eski Nityam'ımı gördüm. Bunu kaybetmek istemiyorum.
Ee, Savi, dur bir dakika bekle. Şey, Savi şey... Bu senin için işte.
<laughs> Bu da ne?
Aç hadi.
Bu bana mı?
Ne oldu?
Yönetim kurulu toplantıda bir karar aldı.
Ne kararı? Nasıl bir karar? Söyleyin Bay Mehta. Biri bana neler olduğunu anlatsın hemen.
Karar şu. Bundan böyle ne siz bize bir şey sorabilirsiniz ne de biz size bir şey söyleyebiliriz, öyle değil mi?
Bay Barcatya doğru söylüyor.
Bay Şikan, ona kararı anlatın.
Evet. Bakın Bayan Sonam, siz ve Bay Rakşam yönetim kurulu başkanlığını bırakacaksınız.
Çünkü bütün oylar şu an sizin aleyhinize.
Kabul etmiyorum. Sizin haklarımı elimden alma yetkiniz yok, tamam mı?
Hangi haktan bahsediyorsunuz Bayan Sonam? Bu belgeye bakın. Siz imzaladınız. Sizin imzanız ve yönetimin aldığı karar uyarınca sahip olduğunuz C E O'luk görevinizden ayrılmanız gerekecek, tamam mı? Hadi kalkın.
Size C E O'luk görevini biz verdik, öyle değil mi? Ama başaramadınız.
Ve sizin yüzünüzden büyük kayıplar yaşadık.
Kiran,
Bay Barcatya, beni bir kez dinleyin lütfen.
Bayan Sonam'ı götür. Ayrıca onun niteliklerine uygun bir pozisyon varsa çalışabilir. O şekilde kalabilir, evet. Evden çalışmak isterse de sorun değil, tamam mı?
Neden burada kimse beni dinlemiyor? Görmüyor musunuz? Şu an karşınızdayım. Beni görmezden gelmeyin.
Bayanlar ve baylar, Bay Şikan ve Bay Mehta artık şirketimizin yönetimiyle ilgilenecek. Atacağımız bir sonraki adımı açıklayacaklar.
Burada bunu kırması gereken C E O. Al Savi.
Ben mi? Neden ben?
Bana bir bak. Ben nasıl kırabilirim ki? Çünkü Dalmia Endüstrilerinin C E O'su, yeni C E O'su sensin. Evet. Hadi.
Hayır Nityam, nasıl C E O'luk yapacağım ben?
Senin sayende her şeyi geri aldık Savi. Ben her şeyimi kaybetmiştim. Senin cesaretin ve inancın, sıkı çalışmanla her şeyi geri alabildik. Baksana. Yani C E O olmayı hak ediyorsun. Hadi bakalım.
Mutlu olun. Çok daha büyüyün ve başarılı olun. <laughs>
Ee, dayı.
Buna, buna gerek yok. Tanrı yüzünüzü hep güldürsün.
Bundan böyle bu yazıyı burada görmek istemiyorum, tamam mı?
Bu ne cüret? Durun! Durun! Buna dokunmaya nasıl cüret edersiniz siz ha?
Sonam, sana eve gitmeni söylemiştim. Laftan anlamıyor musun sen?
Ama bakın Bay Barcatya.
Barcatya! Karıma nasıl elini sürersin?
Güvenlik!
Rakşam ona gününü göster. Bana neler neler yaptı. Elimi tuttu. Ve C E O'luk görevimi elimden aldı. Çoğan ve oğulları tabelasını kaldırdı.
Doğru mu? Bu ne cüret?
Yakamı böyle tutmanın faydası yok. Önce hisselerinin yüzde doksan dokuzunu bana devreden karınla konuş sen, tamam mı? Önce onunla konuş, git hadi. Hepsini bana verdi.
Bu şirket, Dalmia ve Çohan Konağı artık hepsi benim.
Seni sahtekar herif! Bunu nasıl yaparsın ha?
Alın onu.
Seni öldüreceğim!
Ne duruyorsunuz? Alın.
Bittin sen!
Neden durdunuz? Çabuk kaldırın hadi. Bu panoyu burada görmek istemiyorum, tamam mı? Hadi.
Bir dakika durun. Sana bir şey söylemem gerek.
Tabii, söyle lütfen.
Şey, istediğin şeyi yaptım Nityam. Hindistan cevizini de. Ama Nityam, ben bu işi yapamam ki. Bu şirketle ilgilenebileceğimi sanmıyorum. Yani hiç tecrübem yok ve eğitimli de değilim. Durum böyleyken nasıl C E O olabilirim? Bu onur sana yakışır.
Bak Savi, ben Nityam Dalmia'yım ve asla yanlış bir karar vermem. Sen benim karımsın, seni seviyorum ve bu görevi bunun için vermedim. Sana bunu hak ettiğin için verdim. Derdin eğitimse hiç endişelenme. O meseleyle ben yakından ilgilenirim Savi, tamam mı? Sen merak etme, tamam mı?
Bittu doğru söylüyor Savi. Bittu verdiği her kararda haklıdır.
Evet Savi. Burada bu mevki... Sen bunu sonuna kadar hak ettin kızım.
Raju? Hadi.
Hepsini uzaklaştırın.
Sonam.
Bırakın! Bırakın dedim! Bırakın beni!
Rakşam!
Bırak!
Rakşam!
Defolun!
Neler oluyor? Oğluma ve gelinime dokunmaya kim cüret etti ha? Neler oluyor?
Anne, Bay Barcatya her şeyimizi elimizden aldı. Şirketimizi, evimizi. Rakşam da bir şey söylemiyor. Nityam sen, sen bir şey söyle bari. Ne olduğunu görüyorsun. Nityam lütfen onunla konuş. Lütfen.
Abim bana ne yaptıysa o da onu yaptı.
İhanet etti ve her şeyimi benden aldı. Ne ekersen onu biçersin. İnsanların yaptıklarının cezasını hep hayatta alındığını düşünürdüm. Gördünüz mü? Bu da sizin cezanız. Çok şanslıyım. Onları cezalarını çekerken gördüm. Saavi ile kaybettiklerimize, elimizden alınanlara ne yapıp edip tekrar sahip olduk. Benden aldığın her şey senin olmuştu. Hepsi senindi ama sahip bile çıkamadın. O gün benim yaşadıklarımı şimdi sen yaşıyorsun.
Nityam, bize çok ihtiyaçları var. Şimdi onları yalnız bırakamayız. Bu bize yakışmaz.
Yardım edeceklere engel olmuyorum. Ama bana yaptıklarından sonra onlarla bağımı sonsuza dek kopardım. Onlara yardım etmek isteyen varsa edebilir. Ama yardım eden kim olursa bağımı koparırım. Hadi Saavi. Uğurlu vakit geçiyor.
Bittu. Bittu. Saavi.
Yenge, beni hep sevdin. Öyle değil mi? Senin için önemli olduğumu biliyorsun. Şimdiye kadar her ne yaptıysam beni her zaman desteklemedin mi yenge? Şimdi lütfen bana son bir şans ver yenge. Arkamda dur, olur mu? Şimdi ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Seni desteklediğim için o kadar pişmanım ki Sonam. Nityam doğru söylüyor. Doğru ve yanlış arasındaki farkı şimdi anladım. Bugüne kadar doğru ve yanlışı hep karıştırdım. Ama artık bitti. Ne olursa olsun Nityam'ın yanındayım.
Hayır yenge.
Defol.
Sonam,
Anne, en azından sen...
kaç defa söylemeye çalıştım ama sen sırf para hırsın yüzünden ilişkilerini ayaklar altına aldın. Bu açgözlülüğün senden bugün her şeyini alıp götürdü, görüyorsun işte.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.